9. Tümen Komutanlığı'na, 12. Tümen Komutanlığı'na, Sağ Kanat Grup Komutanlığı'na, 15. Kolordu Vekaletine kahraman arkadaşlarım. Hepiniz biliyorsunuz ki İngiltere müttefikleri memleketimizi kendi idareleri altına alacak ve milletimizi kendilerine esir yapacak bir anlaşma yaptılar ve bu anlaşmada Doğu Anadolu'dan Trabzon, Erzurum, Van ve Bitlis vilayetlerini de Taşnak Ermenilerine vermek istediler. O Taşnaklar ki kahramanca saldırılarınız önünde kaçmaktan ve silahsız masum halka zulüm yapmaktan başka bir şey bilmezler. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir. Bu telgraf ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir demiş. Bir, bölgenin savunmasına yönelik önlemler alındığına. Bununla ilgili bilgi var mı? Hayır. Sadece durumdan böyle bir haberdar edilme mantığı var sanki. Dolayısıyla bire ulaşamayız. Birleri ne yaparız? Eleriz. 2. Mevcut durumdan komutanların veya komutanlıkların veya işte askeri kanadın haberdar edildiğini zaten ne yapıyoruz? Yazılan telgraftan ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. 2'ye ulaşırız. 3. İtilaf devletleriyle diplomatik ilişkiler kurulmaya çalışıldı. Hayır, bununla da ilgili bilgimiz yok. Cevabımız ne? B seçeneği. TBMM'nin Ermenilerle yaptığı Gümrü Anlaşması'nın maddeleri şunlardır. Sarıkamış, Kars, Kağızman, Oltu, Iğdır Büyük Millet Meclisi'nin hükümetine bırakılacak. Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasındaki sınır Aras Nehri olacak. Ermeniler Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul edecekler. Ermenilerden Türklere karşı silah kullanmamış olanlar Türkiye'ye geri dönebilecekler. Bu anlaşmayla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. TBMM hükümeti diplomatik başarı elde etmiştir. Evet. Ermenilere ne yapmışlar? Anlaşmayla isteklerini kabul ettirmişler. B. TBMM'nin saygınlığı ve otoritesi artmıştır. O zaten var. C. Ermeni tehdidi ne yapılmıştır? Engellenmiştir. Elbette doğudaki Ermeni tehdidi engellendi. D. Bölgede asayiş güven ne yapılacak? Sağlanmış olacak. Evet. E. Azınlık sorunu tamamen çözülmüş müdür? Hayır, çözülmemiştir. Çünkü azınlıklar sadece Ermeniler değildi, Rumlar da vardı. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Cevabımız ne? E seçeneği. Tayyar Rahmiye, Güney cephesinde 9. Tümen'de gönüllü olarak bir müfrezenin komutanlığını yapmıştır. Osmaniye'de Fransız karargahına saldırı için görevlendirilen müfreze 1 Temmuz 1920'de harekete geçer. Fakat bu arada askerlerinde bir duraklama meydana gelir. Bunun üzerine ben kadın olduğum halde ayakta duruyorum da siz erkek olduğunuz halde yerlerde sürünmekten utanmıyor musunuz diyerek erkekleri harekete geçiren Tayyar Rahmiye karargahın alındığını göremeden şehit düşer. Bu harekat sonrası iki tanesi makinalı olmak üzere 82 tüfek de ele geçirilmiştir. Bu bilgilerden hareketle ifadelerinden hangileri söylenebilir? 1.
Tayyar Rahmiye'nin halkın savunma azmini ne yaptı? Arttırdı. Evet, bir bayan olarak savaşa katılıyorsa elbette ki ne yapmıştır? Halkın savunma azmini arttırmıştır. 2. Bölgede Kuvayi Milliye direnişin görüldüğü. Evet, bölgede ne var? Kuvayi Milliye, yani halkın oluşturduğu bir güç, bir kuvvet ney var? Tayyar Rahmiye de bunlardan bir tanesi zaten. 3. Yapılan mücadeleler sonucu Güney cephesinin kapandığı. Hayır. Güney cephesinin kapandığına dair bir bilgimiz var mı? Sadece düşmandan silah ne yapılmış? Ele geçirilmiş. Cevabımız ne? 1 ve 2, C seçeneği. Ermenilerin Doğu Anadolu'da faaliyetlerini arttırması üzerine Büyük Millet Meclisi Kazım Karabekir'i Doğu Cephesi Komutanlığı'na atamıştır. BMM'nin aldığı kararlar üzerine harekete geçen Kazım Karabekir Paşa, Sarıkamış ve Kars'ı Ermenilerden kurtarmış, ilerleyişini sürdüren Türk ordusunun Gümrük'e yaklaşması üzerine Ermeniler ne yapmıştır? Barış istemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Misak-ı Milli'den ödün verilmediğini. Evet, toprak ne yapmamışız? Kaybetmemişiz. Dolayısıyla sınırlarımızı korumuşuz. Bunu ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. B. Doğu Anadolu'da Ermenilere karşı yöre halkından oluşan birliklerle mücadele edildiğini. Hayır. Ne var burada? Osmanlı'dan kalan son düzenli ordu, 15. Kolordu ve Kazım Karabekir var. Dolayısıyla Kuvayi Milliye yok. Bunu ne yapamayız? Buna ulaşamayız. C. Büyük Millet Meclisi'nin vatanın bütünlüğünü korumaya çalıştığını, evet, işgalden ne yapılmış? Doğu kurtarılmış. D. Askeri başarıların diplomatik zaferleri beraberinde getirdiğini, evet, Doğu cephesi kazanılmış ki arkasından ne yapılmış? Buralar kurtarılmış. Arkasından ne olacak? Bir anlaşma zaten ne yapılacak? Yapılacak. E. Kazım Karabekir'in vatan savunmasında aktif görevler üstlendiğini, buna da ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Ulaşamadığınız B seçeneği. General Harbord 22 Eylül 1919'da Sivas'ta bulunan Mustafa Kemal ile görüştükten sonra Erzurum'a giderek Kazım Karabekir ile de görüşerek bölgede incelemelerini sürdürdü. Kendisine sunulan nüfus istatistiklerine şüpheyle bakmasına rağmen Erzurum Belediye Başkanı Zeki Bey'in Erzurum'daki Müslüman mezarlığının büyüklüğüne, buna karşılık Hristiyan mezarlığının küçük bir alanı kaplamasına Harbord'un dikkatini çekmesi üzerine bu bölgede Türklerin eskiden beri çoğunlukta olduğunu, bu istatistiklerin doğruluğunu en gerçekçi kanıtı olmuştur. General Harbord'un bu incelemeleriyle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? 1. Bölgede Ermenilerin Wilson ilkelerine aykırı hareket ne yaptı? Etti. Evet. Yani Ermeniler çoğunluk olduğunu söylüyorlar ama tam tersine çoğunluk kimlerde? Oradaki ana unsur olan Müslüman unsurda ve dolayısıyla Ermeniler nedir?
Bölgeyi almak için ne yapıyorlar? Wilson'a göre aykırı hareket ediyorlar. 2. İtilaf devletlerinin kamuoyu oluşturma faaliyetlerinin sona erdiği. Zaten bununla ilgili bir bilgi yok. Sadece Amerika'nın neyi var? Gezip gördüğü ve incelediği bir yer olarak ne yapılıyor? Bahsedilmiş oluyor. İkileri ne yaparız? Eleriz. 3. Bölgedeki milli cemiyetlerin faaliyetlerinin haklılığının ne yapıldığı anlaşıldığı. Evet. Cemiyetlerin ne yapıyordu? Bölge için kesinlikle göç edilmeyecek, birlik beraberlik içerisinde olacak demişti cemiyetler. Daha sonraki dönemde buralar incelenmeye gelindiğinde ne yapıldı? Göç edilmemesinin çoğunluğun yine bizde kalması ne yapıldı? Önemli bir unsur olarak görüldü. Dolayısıyla bölgedeki milli cemiyetlerin faaliyetleri de ne yapılmış oldu? Geçer bir not almış oldu. Dolayısıyla 1 ve 3'ü ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Cevabımız ne? D seçeneği. Fransızların Çukurova çevresini işgal etmesi üzerine Topçu Kumandanı Kemal Bey, Doğan Takma adıyla Piyade Yüzbaşı Osman Bey, Tufan Takma adıyla Yüzbaşı Ratip Bey, Sinan Paşa Takma adıyla Adana cephesinde büyük yararlılıklar göstermiştir. Kara İsalı Müftüsü Hoca Mehmet Efendi de halka, padişah İngilizlerin şer aleti olmaktadır. Ona itaat etmek şeriat hükümlerine aykırıdır. Dolayısıyla din ve memleketi kurtarmak için mücadeleye atılan reislere ve kumandanlara katılmak ve onlara itaat etmek farzdır demiştir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Türk halkının işgallere izin vermedi. Evet, izin vermemiş ki ne yapılmış? Bir örgütlenme var işgaller karşısında. B. Bazı komutanların bölgede gizlice örgütlendiği. Evet, paragrafın başında anlatılmış zaten. C. İstanbul hükümetinin yöre halkına destek verdiği. Hayır, yöre halkına destek vermiş olsaydı mücadele ne yapılıyordu? Devlet adıyla yürütülürdü. Ama oysa burada ne? Gönüllüler adıyla ne yapılıyor? Yönlendiriliyor. D. Halkın milli mücadeleye katılımının ne yapıldı? Amaçlandığı. Evet, müftünün verdiği fetvada bunu görüyoruz. E. Milli bilincin uyandırılmaya çalışıldığı. Yine bunu da paragrafta görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız ne? C seçeneği. Milli mücadele boyunca Türkler ile İngilizler arasında silahlı bir çatışma olmadığı halde Fransızlarla Adana, Urfa, Antep ve Maraş bölgesinde 1920 yıl 20 sonlarında 21 ortalarına kadar çetin bir savaş devam etmiştir. Buna karşılık Ankara hükümetini resmen ilk tanıyan İtilaf Devleti Fransa olmuş ve 20 Ekim 1921 tarihinde Ankara'da yapılan Türk-Fransız Antlaşması ile Fransızlara karşı savaş son bulmuştur.
Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. TBMM'nin uluslararası alanda etkinliğinin ne yaptığı? Arttı. Artmış ki Fransızlar TBMM'ye ne yapmış? Yakınlaşmış. B. Güney cephesini kapanan ilk cephe oldu. Hayır. Güney cephesi kapanan ilk cephe değil. İlk cephe ne olacak? Doğu cephesi olmuş olacak. Buna ulaşamıyoruz. C. İngiltere'nin politik olarak mücadelesini ne yaptığını, sürdürdüğünü. Evet. Silahlı bir çatışma yok ama ne yapıyor? Politik anlamda Türkiye ile TBMM ile mücadelesi devam etmiş. D. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıklarının yaşandığı. Evet, Fransa diğerlerini dinlemeyerek veya diğerlerine haber vermeyerek ne yaptı? TBMM'yi tanıdı. E. Fransızların işgallerin gerçekleşmeyeceğini ne yaptı? Anladı. Anladı ki ne yapıyor? TBMM'ye yakınlaşmış. Dolayısıyla cevabımız ne? B seçeneği. Maraş Kalesi'nde asılı Türk bayrağının indirilerek yerine Fransız bayrağının çekilmesi üzerine Ulu Cami İmamı Rıdvan Hoca, kalelerinde hür bayrağı dalgalanmayan esir bir memlekette cuma namazı kılınmaz diyerek halkı coşturmuştur. Fransızların işgaline karşı koyan Şahin Bey'in Teğmen Sait Bey şehit düşmesi bütün Antep şehrinde direnişi başlatmıştır. 10 ay 9 gün boyunca direnişini sürdüren Yüzbaşı Ali Saip Bey kumandasındaki Milli Kuvvetler kanlı çarpışmaların ardından Fransızları şehri boşaltmaya mecbur bırakmışlardır. Bu bilgilere bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? 1. Bölge halkının işgallere karşı teslim ne yapmadı? Olmadı. Evet, verilen mücadeleden bunu görüyoruz. 2. Güney cephesindeki direnişin tek bir merkezden ne yapıldığı? Yapıldığı. Bununla ilgili bilgimiz var mı? Yok. Çünkü Maraş'tan bahsetmiş. Mesela Şahin Bey'in biz Antep'te olduğunu biliyoruz. Ali Saip Bey'in Urfa'da olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Güney cephesindeki direniş tek bir merkezden ne yapılamaz? Yönetilemez. İkileri ne yaparız? Eleriz. 3. Fransızların bölgede istediklerini elde edemedi. Evet, buna da ulaşıyoruz ki Fransızlar diyor şehri boşaltmaya mecbur bırakılmış. Dolayısıyla cevabımız ne? D seçeneği.